Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. Şükürler olsun diyorum. Bugünün açılımı eril dişil açılımı yapacağız. Bu taraf eril, bu taraf dişil olacak arkadaşlar. Yani burası eril enerji, burası dişil enerji olacak. Bakalım bize neler söyleyecek hem eril enerjiler hem de dişil enerjiler. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz de Instagram hesabımız videomuzun altında yer almaktadır. Oradan arkadaşımızdan randevuları oluşturabilir. Gerekli detay ve bilgileri kendisinden alabilirsiniz canlar. Evet, eğer bu kanaldaysanız da dediğim gibi kolektif bir kanal. Birebir uyumlanacaksınız diye tabii ki bir kuralımız, bir kaidemiz yok. Ama eğer buradaysanız da her zaman dediğim gibi muhakkak ve muhakkak bir şey var yani cevabını bilmek istediğiniz ya da kafanızda soru işareti olan bir durumunda belki de gerçek yüzünü görebilirsiniz. Sistemden böyle bir işaret alabilirsiniz diyorum. Evet, bir de sizden ricam, aşağıda zaten Instagram adresimiz var arkadaşlar. Orada da aktifiz artık. Gerçekten işinize yarayacak bilgiler koyuyoruz. Sizi eğlendirecek videolar koyuyoruz. Ve tabii ki tarot açılımları da koyuyoruz anın enerjilerinde. Buyurun gelin, oraya da desteğinizi verirseniz çok ama çok mutlu olurum. Buraya da abone olun, oraya da abone olun. İnanın çok ama çok sevindireceksiniz bizi. En azından bu şekilde alma verme dengemizi karşılamış olabiliriz diyorum. Hadi bakalım başlayalım mı? Burası dedik ya eril enerjiler. Hadi bir bakalım düşünceler ve duygular neymiş eril enerjisinin dişil enerjisine. Peki bir de buraya dişil enerjileri koyacağız tabii ki. Dişil enerjilerin düşünceleri ve duyguları diyeceğiz tabii ki. Evet. Bugün Konuş Benimle destemizi kullanacağız. Her iki taraf için de. Şöyle bir bakalım. Buraları sardırabilirsiniz isterseniz. İsterseniz ya dursun diyorsanız da çok fazla uzun süreceğini söyleyemem. Çok fazla deste koymayacağım zaten. 3 deste koyacağım arkadaşlar. Şöyle de alalım. Evet. Üçüncü destemizde ne olsun diye bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Oşomuzu kullanalım ya. Evet. Biraz Oşomuza bakalım. Epeydir bu desteğiyle çalışmıyorum. Bakalım bize neler verecek, değil mi?
Evet, yeterli diye düşünüyorum. Evet, bir de bakalım bir ruh hallerinize bir başlayalım değil mi? Hadi bakalım. Başlıyorum. Enerjiniz enerjim, niyetiniz niyetim olsun okuma bitene kadar. Bir bakalım eril enerjiler hangi ruh halindesiniz? Bize bir söyleyin diyelim. Geçici ama şu an çok da hani böyle güllük gülistanlık bir eril enerji görmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, geçmişte yaptığı bazı hatalar var eril enerjilerin ve gerçekten onun seceresini hep diyorum ya çekiyor gibi. Geçmişte yapmış olduğu dişiline karşı yapmış olduğu bazı hatalar şu an günümüzde, yani şu anda gerçekten etkisini gösteriyor. Yani size söyleyip, ya söylemek isteyip de söyleyemediği ya da belki de sizi kandırdığı veya ne bileyim sizin arkanızdan iş çevirdiği ya da olan olduğu gibi yansıtmadığı bazı durumlar yapmış eril enerjiler açıkçası. Bu illa aldatmak biriyle demek değil arkadaşlar. Öyle de olan olabilir ama olmayabilir. Burada geçmişte size yapmış olduğu bir durum var ve bunun biraz vicdanıyla baş başa kaldığı bir dönemden geçiyor. Yalnız kalmak istediği ya da biraz yalnız hissettiği bir süreçten geçiyor ama memnun mu? Evet, memnun. Hani kesinlikle öyle vay böyle yalnız kaldım da vay şöyleyim de yalnızım da depresyonuna girmiyor. Hoşuna da gidiyor bazı eriller için. Zaten bu dönemde bundan kaynak, yani kendi kendine kaldığı için biraz vicdan azabı yaşıyor. Çünkü dedim ya dişiline geçmişte yapmış olduğu bazı hatalar var. Fakat bunu düzeltmek istiyor mu? Evet, biraz ruh hali zaten düzelecek yakın gelecekte. Biraz daha kendi hayatının direksiyonu başına geçeceğini ve biraz da dediğim gibi onun ruhunu yeniden aydınlatan, yeniden pozitif olacağı bazı olaylar yaşayacağını da burada bize gösteriyor. Aslında tamamen nötr bir ruh hali içerisinde mi desek evet yeridir deriz. Dişil enerjilere baktığımda dişil enerjiler açıkçası biraz hüzünlü. Niye? Çünkü bir hayal kırıklığına uğramış gözüküyor arkadaşlar. Sebebi ise evet erilinin nefsi peşinden koşması veya kötü huylarının farkında olmaması dişil enerjileri biraz hüzünlenmiş gözüküyor. Hatta dokunsan ağlayacak modda dişil enerjilerimizi de görüyoruz. Evet, dişiller biraz hani kökleri sağlam bir temel oluşturmak istemiş. Belki de ona inanmış. Fakat hani demiştik ya eriller geçmişte bazı hatalar yapmış dişil enerjilere. İşte bunlardan kaynaklı artık dişil çok fazla hani eriline ne bileyim çok da güvenmiyor açıkçası ya da çok da onunla gelecek düşünmüyor. Çünkü hakikatten uzak olduğunu, kötü huyları olduğunu ve ne kadar hani kendini toparlasa da nefsine bir türlü sahip çıkamaz ya bu diyerek biraz kendi kendilerini demoralize ettiği Bir süreçten geçiyorlar mı? Evet, geçiyorlar. Açıkçası biraz dişiller erillere nazaran üzüntülü ve duygusal çıktı ruh halleri. Sebebi ise dediğim gibi bir hayal kırıklığı burada görünüyor canlar. Peki şeye bakalım bir de, neredeydi bu, benim bir kartlar vardı ya. Heh. Enerjileri neymiş birbirlerine? Bir de ona bakalım, değil mi? Peki birbirlerine olan enerjileri neymiş bir bakalım. Evet, erillerin dişillerine olan enerjileri, korkuları var. Niye? Çünkü bakın bu kişi, yani eriller bir türlü cesarete gelemiyor arkadaşlar. Bir güce gelip, bir cesarete gelip bir risk alamıyorlar. Ve bundan dolayı da bu aşkı, bu sevdayı hep erteliyorlar. Veya bu aşkın, bu sevdanın enerjisini bir türlü ileriye taşıyamıyorlar. Niye? Riske girmek istemeyen bir eril enerji var. Çok net söylüyorum. Eril enerjiler şu an çok riske girmek istemeyen, konfor alanı dışından çıkmak istemeyen, ama evet seviyorum, aşığım ama hani riske de giremem diyerek biraz kendi hayatında dengeli bir şekilde gitmek istediği bir enerji içerisinde çıkıyor açıkçası. Dişillere baktığımdaysa da dedim ya, üzüntü, keder, gam. Yani dişiller üzgün. Niye? İşte bundan. Yani erillerinin bir türlü ilişkide güç gösterip risk almaması veya dişillerin istediği şekilde onlara adım atmamasından kaynaklı bir üzüntü enerjisinde. Aslında romantizm istiyor onunla, aslında beraberlik istiyor ve gerçekten bazı kafa karışıklıkları var, bazı komplike düşünceler de açıkçası dişilleri etkilemiş gözüküyor. Ama bariz bir şekilde şunu söyleyebilirim ki, yine söylüyorum, dişil enerjiler eril enerjilerine karşı eskisi gibi bir aşk, bir sevgi beslemiyor. Bunun sebebi ise erillerinin bu ilişkide istikrar sağlamak istememesi olduğunu düşünüyor, korktuğunu düşünüyor. Bir cesaretli ya da risk alamayacağını düşündüğü için artık çok bariz. Ve üzüntülü mü? Evet, biraz üzüntülü gözüküyorlar burada. Olur öyle şeyler bazen oluyor ilişkilerde, değil mi? Bir taraf hep korkar zaten canlar. Hep korkar. Bakalım düşünceler neymiş erillerin? Bir bakalım. Eriller geçmişte zaten aslında tutkunlar arkadaşlar size. Yani bariz bir şekilde eriller tutkunlar. Evet.
Ve diyor ki zaten geçmişte ben onunla bir maceraya başladım. Çok tutkundum diyor. Yani ona çok yoğun çekilmelerim vardı. Gerçekten ona bağlı olabileceğimi düşündüm ve ben bu maceraya gözü kapalı evet onunla atladım diyor. Ve gerçekten öyle güzel heyecanlar yaşatmışsınız ki gökkuşağı gibi hissettim diyor. Yani bakın burada da bir çocuk gökkuşağı renklerine gidiyor, burada da diyor. Demek ki ona bir heyecan vermişsiniz. Yani eriller diyor ki geçmişteki heyecanımı anlatamam. Olmayacak şekilde heyecanlandım. Onu düşündüğümde aklımda çok güzel düşünceler, çok güzel hayaller vardı diyor ve bir umut doğdu. Evet, onunla başladığım bu macerada yepyeni bir umut doğdu ve tutkum yeniden alev aldı diyor. Ona karşı bağımlıyım, ona karşı tutkuluyum dediği de bir düşünce içerisinde. Ve hatta bu kişi bakın gerçekten yaramaz bir kişi ise, böyle flörtöz, çapkın bir kişi ise geçmişte ne zaman ki sizinle bir maceraya atıldı, ne zaman ki size bir adım attı, işte aslında onu tüm o alandan uzaklaştırmışsınız. Ben ondan başka kimseyi düşünemez oldum dediği bir düşünce içerisinde çıkıyor bize geçmişte dişil eril enerjiler. Şu ana baktığımdaysa da onu çok özlüyorum diyor. Evet, gerçekten onu çok özlüyorum ve onun dişiliğini, onun anaç sevgisini, şefkatini, onun bolluğunu, bereketini, yani onun rahatlığını, onun bana vermiş olduğu o rahatlığı o kadar özlüyorum ki bazen gerçekten gözyaşlarımı tutamadığım anlar yaşıyorum. Evet, sizi zaten çok ahlaklı olarak da görüyor. Fakat bu kişinin şu an belki ahlak olarak yani yasak bir ilişki içinde olabilirsiniz. Farklı kültürlere sahip olabilirsiniz. Veya hani gelenek göreneklerden dolayı da sizi ne kadar sevse de eli kolu bağlı durumları olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da şu an üzüntü yaşadığını ve bariz bir şekilde ne kadar üzüldüğünü size anlatamasa da hala diyor ki hala aklımda, hala fikrimde ve hala çok güçlü ve çok güzel. Onun özelliği güçlü olması, onun özelliği benim imparatoriçem olmam diyor. Yani onun hayatında şu anda aslında güçlü bir yere sahipsiniz. Fakat şu an onun dedim ya hayatında ya ahlaki yönden yanlış bir ilişki biçimi, ondan dolayı istediğiniz adımları atamıyor olabilir. Ya gelenek göreneklerden dolayı geleneksel bir yapı ve aileye sahiptir. Siz biraz oraya ters olabilirsiniz. Bunlardan dolayı da bu ilişkiye biraz ara verilmiş ya da bir uzaklık, bir soğukluk ya da istenilen ilişkiyi yaşayamıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki ne olursa olsun onu düşündüğümde gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Onu çok özlüyorum ve onunla geçmişte yaşadığım maceralar, yaşadığım anılar gözümün önüne geliyor dediği bir şu an düşünce içerisinde eril enerjiler. Aşırı şekilde arzuları var ve olacak.
Ve diyor ki evet ben şunun farkındayım. Ben onsuz yapamayacağımı biliyorum ama ona adım atmam için de veya onunla ilişkimi iyileştirmek adına evet bazı şeyleri değiştirip dönüştürmem lazım. Gerçekten değiştirip dönüştürmem lazım. Aksi takdirde ben onu çok ciddi anlamda kaybedeceğim ve ben bunu istemiyorum. Çünkü ona karşı aşırı şekilde arzularım var ve o benim ruhum ve bedenimde istediğim tek kişi diyor. Çok güzel. Seni çok arzuluyorum. Sen benim ruhum ve bedenimde tek istediğimsin dedi. Bakın burada olası süreçte evet bu kişi ilişkinizin şu anki durumunu biraz daha iyileştirip biraz daha değiştireceğini burada düşünüyor. Bu değişim, bu dönüşümde evet arzusunu, sevgisini ve ilişkiyi güzel anlamda bir yere taşıma düşüncesi olduğunu görüyorum. Çünkü onun kalbini şifalandırıyorsunuz. Onun ruhuna iyi geliyorsunuz. Ve dedi ya burada da zaten onun bana vermiş olduğu o rahatlığı, o konforluğu kimsede almıyorum dediği ve bence düşünceleri arasında da eril enerjiler hani bence bir riske girecekler. Belki şu an düşünmüyorlar ama olası süreçte sizi kaybetmemek adına burada size bir adım atacak, riskli bir adım olacak bu <coughs> gözüküyor. Ama bu adım sonuç vermesini istiyorum dediği için olacağını da burada bize gösteriyor açıkçası. Kalbe baktığımda da zaten bir iletişim isteği var. Bakın geçmişte zaten biraz onu korkutmuşsunuz açıkçası. Ya böyle beni şizofren yaptı diyor aslında. O kadar kendine güvenen bir kişi ki bu durum beni korkutuyor. Ama onun gücü, onun kendine güveni, onun iletişimi, çevresiyle olan durumu gerçekten beni etkiledi geçmişte diyor. Ve beni çok heyecanlandırdı diyor. Ne kadar kararsız kalsak da, ne kadar kurgular belki kendi kalbimden ya da zihnimden kursam da, ne kadar ilişkimiz geçmişte değişik dönüşse de hayır, hala ona karşı heyecanım var dediği de bir düşünce içerisinde gözüküyor. Yani burada bariz bir şekilde sevgili canlar, duygu olarak evet düşünce olarak da geçmişte sizinle başladığını ve çok heyecanlandığını, duygu olarak da onu çok heyecanlandırdığınızı ve etkilediğinizi geçmişte burada bize söylüyor. Evet, biraz değişime ayak uyduramayan bir kişi olabilir. Bakın değişim dönüşüme biraz kapalı bir kişi olabilir. Belki de değişim ve dönüşüm yapacak imkanı yok. Hani yapsa bile yapamıyor. Bir şey değişmeyecek dediği bazı sorumlulukları olabilir. İşte burada ne olursa olsun isteyen bir enerji ve duyguya sahipmiş. Şimdi baktığımda evet burada baktığımda biraz kaçıyor sizden. Çünkü onun merkezindesiniz ve onun kaynağı sizsiniz. Fakat bu kaynak sevgi, aşk kartıdır bu zaten burada arkadaşlar. Sizi gerçekten seviyor ve kalbinin en derin köşesindesiniz. Fakat bundan kaçıyor. Niye? Çünkü Burada biraz sizin tarafınızdan ilgi görünmeye isteyen, belki de ilginizle evet onu ciddi anlamda şımartan bir kişisiniz ve buna alıştım diyor. Şimdi ben iletişime girmek istemiyorum, ondan bekliyorum dediği de bir durum içerisinde olabilirsiniz şu an. Veya bir ikinci senaryoysa evet artık onunla iletişiminizi kesmiş olabilirsiniz veya uzaklaşmış olabilirsiniz. Bununla ilgili o neler karıştırıyor, o neler yapıyor, niye beni aramıyor, niye eskisi gibi sevmiyor ama benim ona karşı hala duygum var, neden böyle davranıyor duyguları içerisinde. Halbuki kendisi kaçak dövüştüğü için, bu ilişkide kaçak dövüştüğü için siz ondan uzaklaşmışsınız. Bunu biliyor ama işine gelmiyor erillerin bariz bir şekilde. Ve şimdi diyor ki evet yaptığım bazı şeylerin evet durumunu çekiyorum, onu çok merak ediyorum. Beni aramasını istiyorum, beni sormasını istiyorum, benimle ilgilenmesini istiyorum ama ben vermeyeyim, o bana versin diyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü öyle alıştırmışsınız. Ama şimdi kendinizi geri çekmişsiniz, güçlenmişsiniz. Şimdi diyor ki o bir şeyler karıştırıyor galiba diyor. Ama ben evet onun gitmesine izin vermeyeceğim. Çünkü hala buram buram benim kalbim ona ait dediği bir şu an duygu içerisinde. Ve evet olası süreçte de zaten sizi çok özleyeceğini söyleyebilirim. Sizinle iletişime geçeceğini söyleyebilirim. Artık bu duygusal geri çekilmelerden biraz onları bırakarak size adım atacağını söyleyebilirim. Çünkü sizsizken mutsuz. Çünkü size ait kalbi. Burada da dedi. İstediği kadar eril enerjiler ortamlara akabilirler. İstediği kadar ailelerini seçebilirler. İstediği kadar kişilerle görüşüp çıkabilirler. Ama sizin yerinizi doldurmuyorlar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve onun mutsuzluğu içindeler. Yani ben yapamıyorum. Ben onun dışında başka kimseyle yapamıyorum. Hala birlikte olduğumuz o güzel günleri hatırlıyorum. Ve onunla yaşadığım şeyleri hala düşünüyorum. Ve ben onu bırakmak istemiyorum diyecek bir eril enerji burada görüyorum. Yani erillerin duygu ve düşünceleri dişilleri ne kadar üzse de, dişillere ne kadar haksızlık yapsa da bariz bir şekilde yeniden o dişiline yani size döneceğini ve sizsiz yapamayacağını anladığı bir sürece geçiyorlar arkadaşlar. Geçecekler de gözüküyor. Çünkü sizi sevdiğini anlıyor. Çok net. Ne kadar kızsa da, ne kadar kıskansa da, ne kadar kaçsa da hayır hala size ait bir kalbi var. Düşüncesinde de sizinle bir yaşam çizme ya da sizinle devam etme duygu ve düşünceleri içerisindeler. Peki dişil enerjiler, hadi size bir bakalım duygu ve düşünceleriniz neymiş?
Bakın dedim ya, geçmişte çok fazla vermiş. Dişil enerjiler verir. Habire veriyorlar zaten burada. Ve diyor ki evet ya geçmişte zaten ben seni bırakmam, ölene kadar seni bırakmam enerjisindeydim diyor dişil enerjiler. Çünkü ben evet sana seni besledim, seni doyurdum, sana sevgi verdim. Her türlü doyumu sana verdim. Biraz fazla verdim çünkü içimden geldi, seviyordum. Ama senin de o şekilde olacağını düşündüm. Ama öyle olmadı. Yalnız kaldım diyorsunuz. Yani ne kadar çok verdiysem sana sevgi, aşk, ilgi, şefkat ve bırakmamak için elimden geleni yaptım. Ama sonuç olarak yine ben yalnız kaldım. Yani bu ilişkide biraz yalnız hissettim. Ve şöyle düşündüm. Demek ki aşırı şekilde sevgi vermek, aşırı şekilde ilişkiye sahip çıkmak birlikteliği geliştirmiyor, yalnızlaştırıyor düşüncesi içerisindeyim diyor dişil enerjiler. Ve evet biraz sana karşı duygu ve düşüncelerimde geri adım attım. Çünkü kararlı değilsin. Ben kararlıyım. Ne istediğimi biliyorum. Tutkum hala devam ediyor. Sana olan sevgim devam ediyor. Özlemim de devam ediyor. Ama artık senin kararlı olmadığını, bu ilişkide evet risk almak istemediğini ve sanki artık gerçekten eskisi gibi bana ilgi göstermediğini düşünüyorum diyor dişil enerjiler. Ve bu ilişkiyi yeniden bir şeyler vermeni istiyorum. Çünkü aksi takdirde benim sırtım sana dönecek. Çünkü çok fazla yalnız kaldım diyor. Bakın dişil enerjileri çok yalnız bırakmış eriller arkadaşlar. Ve diyor ki aslında ben seni çok sevdim. Aslında ben seni hep besledim. Gerek sevgimle gerek şefkatimle. Bu ilişkide evet doyuma ulaştırdım. Ben de öyle bekledim. Ama baktım ki yalnız kalıyorum. Ben bu ilişkide yalnız başına bu ilişkiyi yürüttüğümü hissediyorum artık. Ve evet bu ilişkiye devam etmek istiyorsan da yeniden doğumla birlikte evet yeniden güçlenmek adına bu ilişkinin sorumluluğunu, bu ilişkide kararlı olduğunu gösterecek bir adım bekliyorum dediğiniz bir düşünce var sevgili dişil enerjilerde. Ve diyor ki zaten yani ben sana karşı çok naziktim ve seninle tüm hayatımı birlikte yaşamak istiyorum ve buna inandım, bunu gördüm, bunu biliyorum diyorsunuz. Ve evet hala istiyorum. Yani ben seninle ne kadar uzak olsam da bu ilişkiye eğer ciddi somut bir adım atarsan bu ilişkinin bitmediğini ve bu ilişkide kararlı olduğunu bana hissettirirsen ve bu ilişkiyi yalnız başıma devam ettirmediğime inandırırsan gerçekten seninle sonuna kadar giderim dediğiniz bir düşünceniz var arkadaşlar. Yani evet artık bana karşı ve ilişkiye karşı nazik olmanı istiyorum ve bu hayat çizgisinde ya da bu hayat kaderinde benimle birlikte yaşamak istiyorsan eğer, ki ben istiyorum, sen de istiyorsan artık diyorsunuz ki yani elini taşın altına koy.
Aksi takdirde ben gideceğim diyorsunuz. Çünkü kararlı olmadığını düşünüyorum. Ve benim ne kadar kararlı olduğumu da sen biliyorsun diyorlar dişil enerjiler arkadaşlar. Yani burada bariz bir şekilde dedim ya, dişil enerjiler üzgün, sebebi de erillerin istediği ilişki formatını onlara vermemesinden kaynaklı olduğunu görüyorum. Ama hani bitirmiş mi erillerde? Hayır. Kaybetmemek adına adımları olacak. Zaten dişiller bekliyor bakın. Ama son, yani bence erillerin son böyle çırpınışı gibi geliyor bana arkadaşlar. Biraz bence bu konuda eril enerjiler beni dinliyorsa eğer, aklınızdaki kişiyi kaybetmek istemiyorsanız bakın biraz belki de riske girmelisiniz. Biraz dişil enerjiler bu beraberliği evet o da istiyor, o da bırakmak istemiyor modunda bir düşünceye girmenizi istediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bir saniye, biraz parfüm sıkmam lazım. Evet ya, sormayın, felaket bir koku hastalığı var bende. Çok seviyorum. Yani güzel kokan her şeyi çok seviyorum ve böyle neredeyse her 2 saate bir sıkarım arkadaşlar. Güzeldir ya kötü kokmaktansa, değil mi? Kötü koku yerine güzel kokular her zaman güzel enerjiler verir. Evinizi de öyle yapın, tamam mı? Evinizde de çok önemlidir kokular. Reklamlar. <laughs> Evet, burada da dediğim gibi dişil enerjiler biraz beklenti içerisinde erillerden. Duygulara baktığımdaysa da evet. Wow. Duygularda diyor ki artık biraz mantık çalıştıracağım galiba diyor. Daha bilinçli davranacağım. Çünkü artık diyor ki dişil enerjiler, bakın eril enerjiler, onaylanmayı bekleyen çocuklar gibi sevgi dilenmekten ben vazgeçiyorum. Verdim vereceğimi, alamadım. Yine sabrettim, yaptım ama istediğim şeyi alamıyorum. Yani sevgi dilenmekten vazgeçiyorum. Ve artık gerçekten kendi içime dönerek seni beklemeye karar verdim. Beklemeye değer mi? Evet, bekliyorum diyor. Ama şunu da bil ki diyor, artık kendi frekansımı yükselteceğim. Ve koşullarımız değiştiği an, bak diyor, eğer koşullarım değişirse ve frekansımı yükseltirsem ve frekansımı senden, koşullarımı senden çekersem beni tutamazsın. İstediğim kadar seni özleyeyim, istediğim kadar seni seveyim ama o sevgi frekansını ve o özlem frekansımı da kapatmasını çok iyi biliyorum. Evet, beni sana bağlayan da kendimim, o kendimin zincirini de koparmasını iyi bilirim diyor. Vay! Asi enerjilere girebilirim dedi dişil enerji arkadaşlar. Dişil enerjiler evet istiyor.
Ama sanki son raddede dişil enerjiler ya. Hani bir şey yap yoksa ben gerçekten gidiyorum. Artık zincirleri kırıyorum. Gidiyorum. Çünkü benim artık frekansım değişiyor. Benim koşullarım değişiyor. Ve ciddi anlamda benim istediğim frekans ve koşulları yaratamıyorsun. Ben çabalıyorum ama artık şu an geri çekiliyorum ve senden bir adım bekliyorum dedi erillere. Ve evet, dönüşüm. Yani dönüşüm istiyorum diyorsunuz. Evet, seninle devam etmek istiyorum ve evet kabul ediyorum. Ne kadar ayrı dünyaların insanlarıyız desek de seninle bütünleştiğim de doğru. Ama ben senden çok büyük beklenti içerisine girmek istemedim ki. Benim senden hiçbir çıkarım yoktu. Ben sadece sıradan, güzel, huzurlu bir ilişki istedim. Bunu somutlaştırmak ve ciddiyet istedim. Ve ilişkimizi şu saatten sonra gerçekten artık ciddiyete dönüştürmek istiyorum. Ve bunu da artık bana vermeni istiyorum diyorsunuz. Dişiller ciddiyet istiyor arkadaşlar. Artık yorgun dişiller. Burada dişil enerjiler artık yorgun ve diyor ki ben artık bu ilişkimizin değişip dönüşmesini istiyorum. Sana benim sevgim ömür boyu yeter. Sana benim sevgim, özlemim, şefkatim her zaman yeter. Ama istediğim artık bu ilişkide somutluğu vermeyeceksen, kararlılığı vermezsen çok güzel asi bir ruha da bürünür. O sevgiyi, o özlem frekansını kapatabilirim. Başka yönlere de gidebilirim moduna gelmiş arkadaşlar. Dişil enerjiler. Ya vay. Vallahi öyle dediler <laughs> bize. Bilemiyorum. Hadi bakalım konuşturma kartlarımızı alalım. Seviyorum Periyaman'ın bunlar. Güzel, hoşuma gidiyor. Bakalım eriller. Dişillerine bakalım hangi tip eriller gelecek bu sefer. Bize ne söyleyecekler? Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun diyor. Hadi bakalım. Senin karşıma ilk çıkışın da zahirdi. Ömrümce sevdadan yana yüreğimde iz bırakacağın. Dedim ya yani eril seviyor. Eril seviyor. Biraz gitmeye, biraz da kalmaya mecburum. Evet, bir şey var yani, erillerin bir problemi var. Erillerin sanki biraz eli kolu bağlı. Biraz korkuyorlar değil mi? Öyle hissettim. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki gerçekten size karşı sevgileri var ve sizi unutamayacaklarını biliyorlar. Peki dişilerimiz ne diyor? İçimdeki çocuk ve ben sana öyle alıştık ki bizi üzmenden korkuyorum. Bilhassa ağlarsa bu çocuk, korkarım öfkemin şiddeti seni ziyadesiyle incitir. Dedim ya, bir bam teline gelmiş artık yani.
İyileşiyorum dedi. En derin yaralardan çiçekler açıp yeşereceğim ve de her defasında yeniden teslim olacağım aşka. Hani burada demişti ya, frekansımı da değiştirebilirim, yönümü de değiştirebilirim ve yeni aşklara açığım diyor. Ve son olarak da velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek var sonunda dedi. Vay. <laughs> Evet. Vallahi eril ve dişil bu şekilde bize cevap verdi arkadaşlar. Şu an eril ve dişil enerjiler bu duygu, düşünce ve enerjiler içerisinde çıktı benim kolektifimde. Umarım sizin için iyi bir açılım olmuştur. Umarım bir nebze olsun sorularınızın cevabını biraz da olsun almışsınızdır. Şifa olsun diyorum. Evrenin ve bütünün hayrına diyorum. İnşallah. Sizin için her zaman dediğim gibi ne iyi ve ne güzelse Rabbim tez zamanda onu hayatınıza geçirsin diyorum, getirsin diyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum, lütfen Instagram hesabımız videomuzun açıklama kısmında. Ayrıca oradan randevu da alabilirsiniz tabii ki. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Bu kanalımıza da bekliyorum. Şimdiden herkese çok ama çok teşekkür ediyorum ve son olarak her gün dediğim gibi lütfen kendinizi ve sevginizi hiçbir zaman, hiçbir yerde ve hiç kimseye kullandırmayın, olur mu? Allah'a emanetsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.